Birvarmışbiryokmuş. O sabah gökyüzü griye çalmış. Bulutlar ağırlaşmış. Yağmurun zamanı çoktan gelmiş. Ama birisi birazcık sabırsızmış. Minik bulut Mavi. O sabah heyecanla uyanmış. İlk kez kendi başına yağmur yağdıracakmış. Bugün benim günüm. Toprağa ilk damlalarımı bırakacağım demiş. Fakat güneş doğmamış ve diğer bulutlar hala toplanmamıştı. Mavi beklemiş, beklemiş ama içindeki coşku gittikçe büyümüştü. Daha ne kadar bekleyeceğim demiş kendi kendine. Ben artık hazırım diye mırıldanmış. Tam o sırada bilge bulut gölge yanına süzülmüş. Yağmurun zamanı yalnızca senin isteğinle belirlenmez Mavi. Toprağın hazır olması, güneşin de izin vermesi gerekir. Bazen en güzel şeyler biraz bekleyince olur demiş. Ama Mavi dinlememiş. Hadi ama bir damla bırakayım, ne olur ki diye kendi kendine söylenmiş. Ve gökyüzünün ortasında Mavi ilk damlasını düşürmüş. Düşürmüş ama damla rüzgarla savrulmuş. Toprağa değil bir kuşun kanadına denk gelmiş. Kuş irkilmiş ve uçup gitmiş. Mavi üzülmeye başlamış. Ben yapamıyorum galiba demiş. O sırada güneş doğmuş. Toprak nefes almış ve diğer bulutlar Mavi'nin yanına gelmiş. Bak Mavi, şimdi hazırız. Hadi birlikte yağalım demiş. Ve o anda gökyüzü yumuşak bir müzik gibi damlamış. Mavi ilk kez yere ulaşan bir damlasını izlemiş. O damla susuzluktan çatlamış bir çiçeği canlandırmış. O an Mavi anlamış ki sabretmek geri durmak değilmiş. Doğru anda adım atmakmış. İyi uykular.